A Haber'in ulaştığı bu görüntüler Bursa'da üzerindeki bombayı patlatan teröristin en net görüntüsü olarak kayıtlara geçti. yirmi dört Nisan tarihli güvenlik kamerası görüntülerinde canlı bomba kimliğini pardüsü ve başörtüsüyle gizlemeye çalışıyor. Ekranlarınızda da şu an görebiliyorsunuz çok net görüntüler. Keşif yapan canlı bombaya biri kadın olmak üzere iki kişilik eşlik ediyor. Gördüğünüz gibi sohbet ederek yürüyen canlı bombanın yanındaki iki kişiyi polis her yerde arıyor şu an. Bakın ekranlarınızda görüyorsunuz oldukça net görüntüler. Canlı bomba kimliğini gizlemek için başörtüsü ve pardüsü kullanıyor. Yanında iki kişi daha var. Polis şu an bu iki kişiyi arıyor. Ulu Cami girişinde yaşanan patlamada canlı bomba hayatını kaybederken on üç kişi yaralanmıştı. Dün yaşandı olay. Patlama sonrası vücudu parçalanan canlı bombanın kimliğini tespit çalışmaları ise devam ediyor. Ölen kadının cesedinin D N A incelemesi İstanbul Adli Tıp Kurumu'nda sürüyor. Onu da ekleyelim hemen. Siverek'ten yirmi üç Nisan'da Şanlıurfa Otogarı'na gelen canlı bombanın otobüsle Bursa'ya geldiği tespit edilmişti. Patlama sonrası yapılan operasyonlarda dört ilde toplam on beş kişi gözaltına alınmıştı. Tahkikat devam ediyor. Canlı bombanın terör örgütü P K K ile bağlantısı üzerinde duruluyor. Bunu da belirtelim.